Biz milletin sesi olmaya geldik buraya. Artık içimizdeki çığlığı duyurmaya geldik. Öncelikle hayat hikayemden başlamak istiyorum. Biz altı kardeş olarak büyüdük ve evin tek okuyanı bendim. Otele giderdim, gündüz otelde çalışır, akşam ikinci öğretim okurdum. Beni duyan arkadaşlarıma, Mersin Üniversitesi hocalarıma selam olsun. Ben çok zor şartlarda okudum. Tarih öğretmenliği bitirdim. Aynı zamanda sosyal hizmetler uzmanlığını bitirdim. Ve otelde çalışarak bu zor hayatta bir şekilde diplomamı aldım. Babam dedi ki kızım sen tek elinle iki karpuz tutamazsın. Tutarım baba dedim ben. Tutarım, iki üniversiteyi bitiririm. Bana iş vermeyenler utansın dedim ya. İşim yok, şu anda işsizim. Teyze dedi ya mandalinam portakalım ağaçta kaldı diye. Bizim umudumuz yarı yolda kaldı ya. Çok şey istemedik. En basitinden en kötü anımı da size anlatmak istiyorum. Giyim danışmanı olarak bir işe girmek istedim. Başvuru yaptım. Dedim ki ben iki üniversite mezunuyum. İş bulamadım, lütfen beni işe alın dedim. Almadılar. Bana verdikleri cevap da şu oldu. Sen üniversite bitirmişsin. K P S S'ye girer, bizi yarı yolda bırakır gidersin. Söyleyin nereye gideyim? Tarlaya mı gideyim? Kemal amcama geldim zaten. Başka yer bulamadım. Ben de her sabah erkenden uyanmak istiyorum. İşe gitmek istiyorum. Çalışmak istiyorum. Çok mu zor yani? Atanamamak, bu psikolojiyi yaşamak o kadar zor ki. Sabah saat onda uyanmak, on bir on ikide uyanmak o kadar zor bir psikoloji ki. sekizde uyanmak istiyorum, işbaşı yapmak istiyorum. Bir çift mavi gözün izinde gidelim dedik. Ama biz yarı yolda bırakıldık. Sesimizi duyun lütfen. Teşekkür ediyorum.
Atanmamış öğretmen sevgili Cennet Yünlü öğretmenime çok teşekkür ediyoruz.